Arkadaşlar, burası Elazığ Bingöl Karayolu üzerinde bulunan otuz üç şehit anıtı. otuz üç sayısından ürperirim. Başta iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte içimizi yakan Sivas Madımak olayı aklıma gelir. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Malatya'dan Bingöl'e korumasız olarak gönderilen ve burada teröristlerce kurşuna dizilen otuz üç kınalı kuzu aklıma gelir. bin dokuz yüz kırk üç yılında Van'ın Mengene Dağı'nda yargısız olarak kurşuna dizilen otuz üç kişi aklıma gelir. Ahmed Arif bu insanlık suçu olay için otuz üç kurşun şiirinde şöyle der. Kirvem hallarımı aynen böyle yaz. Rivayet sanılır belki. Gül memeler değil, domdom kurşunu paramparça ağzımdaki. altı Şubat iki bin yirmide de Van'ın Bahçesaray ilçesinde çığ felaketinde de otuz üç canımız aramızdan ayrılmıştır. beş Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Erzincan Kemaliye Başbağlar'da otuz üç canımız teröristlerce katledilmiştir. Bu yoldan her geçişimde yüreğim sızlar. otuz üç kınalı kuzu için dualar okurum arkadaşlar.
Bu otuz üç kınalı kuzuyu ölümsüzleştirmek için bir de heykel yapmışlar arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalınız, dostça kalınız. Gülen yüzünüz solmasın.